Bir tane mi iki tane mi alayım? Bir tane mi alayım?
Hı hı. Bir tane bir tane al.
Hayır, iki tane, iki tane.
Mayonez olsun mu üstünüzde?
Olsun olsun ya.
Hayır, iki tane.
Tamam. Sen de mi istiyorsun takoyaki?
Şey, iki tane.
He. Tamam, iki tane takoyaki.
Ne? Ne?
O sos, sosla mı batırıyorlar oradan?
Ay, sos üstüne mayonez.
He.
Altı tane parça koyuyor beş yüz yen oluyor.
Hmm. Hı.
Pahalı ya.
Alo.
Ama çok hızlı çeviriyorlar. Bak orada hızlı hızlı çevirip yapan birisi var.
Alo.
Baksana.
Alo.
Takoyaki yapanlar zaten böyle çok hızlı çalışıyorlar. Onları biliyorum.
İki tane mi alayım?
Hay hay hay. Hay, arigato. Hadi haşilerinizi tutun.
Bir tane daha mı alalım?
Bir tane al. Eğer yersek. E, al anneciğim, sen de haşini tut bir tane. Hadi bakalım. Ahtapot yemeğe hazırlanın çocuklar. Ay, arigato gozaimasu.
Gelin çocuklar.
Gelin çocuklar hadi. Şurada oturalım mı? Ay şurada boş bir masa var sanki diyecektim ama yok galiba. Ama bence izin alıp oturabiliriz ya. Daijoubu desu ka? Suimasen, arigato gozaimasu. Yaş.
Sen orada otur istersen.
Hı hı.
Birini de buraya gönder. Ömer sen buraya gel, Eymen orada.
Ömer sen babanın yanına git anne.
Ama ben babanın
Ah. Babacığım sen anneyle otur. Abi benimle gel.
Gel anneciğim, bak burada yiyoruz, gel.
Tamam mı? Annenin yanında da var. Bak bir tane sizin. Tamam sen oraya git babacığım.
Sıcacık.
Sen annenin yanına git. Çatal mı?
Çatalın var anneciğim senin, merak etme.
Senin çatalın var zaten. Çıkarsın. Sen oraya geç otur. Anne çıkarsın çatal.
Evet.
Rahat rahat otur bakalım. Hı. Bunu ne yaptı? Bunu ne bunu kullan.
çok güzel.
Güzel mi? Sevdin mi tadını?
Bak sen orada çok güzel bir
Oo, zaten bizim Ömer Türk yemekleri hariç bütün Japon yemekleri böyle ilginç ahtapotlar, mahtapotlar hepsini yer.
Sevmedin mi? Allah Allah hayret. Eymen sevmedi.
Eymen, Eymen sen sevmedin mi? Ömer sevdi. Baksana nasıl yiyor maşallah oğluma. Bir tane de senin ahtapotundan ben yiyebilir miyim?
Hmm.
Oşi. Oşi desu ka? Sen sevdin mi babası?
Hı hı.
Tamam oğlum.
Bence sen de yersin anneciğim.
Hı? Ye oğlum diyorum ya.
Bence sıcak olduğu için yemedi. Ömer bir tanesini yedi.
Bir tane.
Evet. Aa, hepsini yiyebilirsin oğlum. Problem değil. Oşi.
Hocam size bir içecek kapıp geleyim mi?
Sadece bu.
Böyle bunu yapmadı güzel ben.
<laughs> Arkadaşlara bay bay demek ister misiniz? Bay bay.
Bye.